Canlar selamlar. Ee, ben Cem. Bugün e, ilk Türk G T A Vice City zombi modunu tanıtıyorum. Aslında dün bu videoyu yapmıştım ama e, sesim e, edit sorun edit yaparken seste sorun çıkmış, sesim çıkmadı. O yüzden videoyu e, kaldırdım. Bugün tekrardan çekiyorum. Zaten gösterecek pek bir şey yok. Daha temeli yeni atılmış mod, daha yeni yapılmış. Yani bir iki günde bu demo var bir şey çıkmış ortaya. Demo bile değil yani. Öyle işte bir iki günde ortaya çıkmış bir e, ne diyeyim, sürümü diyelim. Yapımcısı T R Serdar arkadaşlar. E, Serdar'la gö- görüşme halindeyim. Zaten o, ben sadece fikir veriyorum ona. O da e, ona göre şekiller yapıyor oyunda. E, gerçi sadece kendi fikirlerim değil yani. O da kendi fikirlerine katıyor ama ben diyorum ki şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi olur. Ee, dediğim gibi T, kısacası yani benimle alakası yok. T R Serdar'ın modu. Ee, açıklamaya onun kanalının linkini bırakacağım. Abone olabilirsiniz. Gelişmeleri oradan takip edebilirsiniz. Ee, fazla uzatmadan oyuna geçelim. Umbrella olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu e, değişecek bunlar hepsi. Hepsi değişecek. Şimdi başladık. Zombiler spawn oluyor, görüyorsunuz. Karakola girince burada bir job var ama üst kata çıkarsanız eğer, böyle üst kata çıkarsanız burada tüm silahlar burada. Şu an sadece free takılıyorsunuz arkadaşlar. Serbest takılma modu var yani görev merev herhangi bir şey, hiçbir şey yok. Tamam, zaten tüm silahları aldık herhalde. Burada kayıt yeri var. Ben, bu, ben size bunun linkini atmayacağım arkadaşlar. Çünkü e, daha herhangi bir e, doğru düzgün ilerleme yok. E, değişiklikler olursa o işte o umbrella yazılar falan ne bileyim yani bir değişiklikler olursa oyuna bir şeyler katılırsa e, o zaman linki atarım. Hmm. Oyun karanlık arkadaşlar. Hiçbir zaman gündüz olmuyor oyun.
O sıkıştık lan. Bu ne lan? İşin ilginç tarafı mermi de gitmiyor. Herhalde Serdar böyle bir şey ayarlamış. Her neyse vurmayayım da bir araba alayım arkadan. Arabalar bindiğin zaman kilitleniyor. Serdar öyle ayarlamış. Bu arada eline emeğine sağlık Serdar ama dediğim gibi o Umbrella Umbrella değişmesi gereken çok şey var. Umbrella modunun Vice'de geçen hali diyebiliriz kısaca buna. Bak açamıyorlar kapıyı. Açamıyorlar bakın. Umbrella modunun Vice'de hali. Ama dediğim gibi bunların hepsi değişecek, düzeltmeler olacak yani. Böyle bir takılalım şurada. Malibu'nun önüne gelelim. Bu korumalar kaldıramamış. E, sebebi eğer yani bu korumaları kaldırdığı zaman oyun crash atıyormuş. Öyle söyledi. Ya bak balık gibi geliyor bana şu an. Oy oy içeri. Malibu'da spawn oluyorlar. Böyle bir şey yok lan. Bu çalar korkunç müzik Malibu'de. Ulan nereye gitti benim? Oo ne uçuyorlar lan.
Her neyse arkadaşlar, e, G T A Vice City'nin ilk Türk zombi modundan bu kadar. Her, şu an adı yok. Dediğim gibi çok daha yeni başladı çünkü. Değişmesi gereken çok şey olacak. Eklenmesi gereken çok şey olacak. Oyuna çok şey katılacak. Dediğim gibi açıklamaya T R Serdar'ın kanalının linkini bırakıyorum. Abone olmayı onu lütfen unutmayın. Ben sizi beğenmeyi, beğenmeyi, sizi beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı, abone sizi çevrenizde yerseniz sevinirim. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki oyun modlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.